Ellerimin önündeki dallar da sarıldı yaprağa. Göremiyorum karşı yamacı. Erken mi yoldayım, ben mi geciktim?
Sen bizim dağları bilmezsin gülüm. Hele boz dumanlar çekilsin de gör. Her haftası bayram, her günü düğün. Hele yaylalara çıkılsın da gör.
Sözün ve yolun baş çeşmesi ruhumun. Canım içre sevinç verir sözlerin. Baktığın dağların düşüncesi bile ağlatır beni. Hür olurum, buyruklarını bir bir donansam sultanım.
Gönlüm viranedir, yıkılmış, yanmış. Hayal mermerinde hatıram donmuş. Asırlar öncesi duvara konmuş bir taş görsem sen gelirsin aklıma.
Yaklaşan seherle sözlüsün bir zamanlar. Dağ, taş ve toz, toprak, karlı yollar ve buzullar arasında çağlayan sularda aracıydın ekmeğine sevgili eşlerinin ve çocuklarının.
Çekilmez bir şelek vurdun arkama. Şaşırdım, yollarda kaldım akşama. Umudum her zaman bakidir ama zaman kısa. Ben yorgunum, yol uzun.